Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, Ben Edebiyat'a hoş geldiniz. Fiiller konusuna devam ediyoruz. Fiiller konusunun ikinci konu kavrama testiyle huzurlarınızdayım. Sorularımızı aynı zamanda P D F formatında açıklamalar kısmına bıraktığımı artık öğrendiniz. Buradan bilgisayarınıza indirin, çözün. Hem açıklamalarına hem de çözüm tarzlarına ve cevaplarına videomuzdan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda T Y T Türkçenin bütün konuları, dokuz, on, on birinci sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersleri, dil bilgisi soru çözüm videoları, paragraf soru çözüm videoları ve paragraf taktikleri ile YouTube kanalımız dopdolu arkadaşlar. Bunlardan da faydalanabilirsiniz. İzlediğiniz videoları beğenmeyi, açıklamalar kısmına yorum ve görüşlerinizi bildirmeyi ve aynı zamanda abone olarak kanalımıza destek sunmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin desteklerinizle bütün bu faaliyetler yapılıyor. Şimdi hazırsanız önce fiiller tablomuza bakalım. Birinci testimizde de görmüştük arkadaşlar. Fiilleri anlamlarına göre ve yapılarına göre olmak üzere iki başlık altında inceliyoruz. Anlamlarına göre fiiller, kılış fiilleri, durum fiilleri, oluş fiilleri olmak üzere üç başlıkta, yapılarına göre fiiller, basit fiiller, türemiş fiiller ve birleşik fiiller olmak üzere üç başlıkta inceleniyor. Birleşik fiiller yine birincisi kurallı birleşik fiiller, ikincisi yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller, üçüncüsü ise anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdi. Yine fiiller konusunda fiil çekimi kavramını bilmemiz gerekiyor. Ek fiili bilmeniz lazım. Birleşik zamanlı fiiller ve fiillerde anlam kaymasını bilmeniz gerekiyor. Eğer bilmiyorsanız birinci testimizde bunlarla ilgili bilgiler verdim ve uygulamalı sorular çözdük arkadaşlar. Birinci testi mutlaka izlemeniz gerekiyor. Sonra fiillerde kip, fiillerde kişi, fiillerde olumsuzluk ve soru kavramlarını bilmeniz gerekiyor. Haber kipleri nedir ve dilek kipleri nedir? Bunlarla ilgili yine birinci testimizde bilgiler verdik. Bu testimizin videosunu izlemenizi tavsiye ederiz. Şimdi sevgili gençler hazırsanız buyurun sorularımıza geçelim. Soru bir. Basit çekimli bir eylem aşağıdaki cümlelerin hangisinde kullanılmamıştır diyor. Basit çekimli eylemlerin biz formülünü size vermiştik zaten. Nasıl oluyordu? Fiil kök veya gövdesi başta, ardından bir kip eki gelmesi gerekiyordu. En sona ise şahıs eki gelmesi gerekiyordu arkadaşlar. Buna ne diyorduk? Basit çekimli fiil diyorduk. Formülümüzü buraya bırakıyoruz. Bir de birleşik çekimli fiilimiz vardı arkadaşlar. Orada da bir fiil kökü veya gövdesi olacaktı. Birinci kip ekimiz gelecekti. Araya bir ek fiil gelecekti, değil mi?
Ardından ikinci bir kip eki gelecekti. En sona ise arkadaşlar bir şahıs eki gelecekti. Evet, birleşik zamanlı fiillerin formülü burada. Basit zamanlı fiillerin formülü ise burada verildi. A şıkkında çocuğun utancından kulakları kızardı. Kızarmak fiili üzerine görülen geçmiş zaman ekini almış ve üçüncü tekil şahısta çekimlenmiş. Üçüncü tekil şahısta çekimlendiği zaman boş küme yapıyorum arkadaşlar. Herhangi bir şahıs eki almaz fiiller. Bu fiilimiz basit zamanlı bir fiildir diyebiliriz. B şıkkı o turistik şehri baştan başa dolaştı. Dolaşmak fiili üzerine görülen geçmiş zaman ekini almış. Bu da yine üçüncü tekil şahısta çekimlenmiş basit zamanlı bir fiildir diyebiliriz. C şıkkında ellerinde küçük küçük çiçekler duruyordu ihtiyarın. Burada ise çekimli fiilimiz duruyordu fiilidir. Durmak fiili üzerine ıyor şimdiki zaman ekini almış. Ek fiilden sonra görülen geçmiş zaman eki üçüncü tekil şahısta çekimlenmiştir. Evet, burada birleşik zamanlı bir fiil vardır. D şıkkında çiçeği dalından bugün koparmışlar. Koparmak fiili mış duyulan geçmiş zaman ekini almış ve üçüncü tekil şahısta çekimlenmiştir. Yine bu da basit zamanlı bir fiildir değerli gençler. E şıkkında çeşmenin suyu artık akmıyor. Akmak sözcüğü olumsuzluk eki almış ve üzerine bir şimdiki zaman eki almıştır. Bu ek yor veya ıyor eki olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra üçüncü tekil şahısta çekimlenmiştir. Bu da yine arkadaşlar basit zamanlı bir fiildir. Evet, A, B şıklarında, D ve E şıklarında basit zamanlı fiil kullanılmış. Fakat C şıkkında birleşik zamanlı fiil kullanılmıştır. Doğru cevabımız C şıkkında verilmiş. Soru iki. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlam kaymasından söz edilemez? Anlam kayması ile ilgili bilgileri birinci testimizde vermiştim. Arkadaşlar oraya size havale ediyoruz. A şıkkı Orhan buna da bir çare bulur. Burada geniş zaman kullanılmıştır. Buna da bir çare bulur dediğine göre burada geniş zaman yani ır ir eki kullanılmış ama buna da bir çare bulacak şeklinde acak ecek yani gelecek zamanı kastetmiştir. Öyleyse A şıkkında zaman kayması vardır diyebiliriz. B şıkkı onun şapkasını bugün kardeşi takmış. Burada herhangi bir anlam kayması göremedim arkadaşlar. C şıkkında annesiyle dün bu sokağa gelir ama evi bulamaz. Dünden bahsettiğine göre gelir ve bulamaz geniş zaman kullanılmış. Yani geniş zaman eki ir veya ır veya ar ekidir. Gelmiş ve bulamamış anlamında Duyulan geçmiş zaman yerine burada ne kullanılmıştır? Geniş zaman kullanılmış. C şıkkında anlam kayması vardır. D şıkkı bu mevsimde hep şiddetli rüzgarlar esiyor. Hep dediğine göre geniş zamandan bahsediyor. Fakat burada yor ekiyle şimdiki zaman kullanılmış. Bu yor ekiyle aslında geniş zamandan bahsedilmiştir arkadaşlar. Öyleyse burada da bir anlam kaymasından, zaman kaymasından bahsedebiliriz. E şıkkı her seferinde beni telefonla aradığını söylüyor. Burada yine her seferinde dediğine göre geniş zamandan bahsediliyor. Ama kullanılan zaman şimdiki zamandır. Demek ki şimdiki zaman kullanılmış ama kastedilen zaman geniş zamandır. R, R, R ekini yazdım. Şimdiki zaman yerine geniş zaman kullanıldığı için burada da bir zaman kaymasından bahsedebiliriz. B şıkkında onun şapkasını bugün kardeşi takmış. Herhangi bir zaman kayması, kip kayması yok. Doğru cevabımız B şıkkında verilmiş. Soru üç. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde anlam kayması yani zaman kayması yoktur diyor. bir. Gün oluyor, arı oluyorum bir çiçeğin üstünde. Gün oluyor derken geniş zamandan bahsediliyor. Şimdiki zaman geniş zaman yerine kullanılmış, yani R, R, R yerine kullanılmış. Öyleyse burada bir zaman kaymasından söz edebiliriz. iki. Gün oluyor, yapraksız ağaca dönüyorum. Yine şimdiki zaman kullanılmış. Fakat gün oluyor, yani bazı günler veya geniş zamanda herhangi bir gün anlamında kullanılmış bunu. Burada yine şimdiki zaman kullanılmış ve bu şimdiki zamanda kastedilen zaman geniş zamandır. R, R, R yerine kullanılmış. Burada da zaman kayması var. Üçüncü cümlede kimsin diyorum zaman zaman kendime. Zaman zaman dediğime göre yine şimdiki zaman eki kullanılmış. Geniş zamandan bahsediliyor burada yine ır, ir eki veya r, r şeklinde geniş zaman kullanılabilir veya r şeklinde kullanılabilir. Kim olduğumu hiç bilmedim bugüne kadar. Evet, bugüne kadar bilmediğime göre geçmiş zamandan bahsediyorum ve burada da geçmiş zaman kullanılmışım. Yani kastettiğim zaman d, d ve kullandığım zaman da yine d, d ekidir. Öyleyse burada bir zaman kaymasından söz edemem ben. Yaşamın gözlerinde arıyorum hep geleceğimi. Hep demiş, yine geniş zamandan bahsetmiş fakat şimdiki zaman kullanılmış. Şimdiki zamanı kullanıp geniş zaman kastettiğine göre R, R, R yazalım buraya da. Burada da bir zaman kaymasından bahsedebiliriz. Zaman kaymasının olmadığı şıkkımız D şıkkında verilmiş. Doğru cevabımız D şıkkıdır değerli gençler.
Soru dört. Bu dizelerin hangisinde fiil farklı bir kiple çekimlenmiştir diyor. Evet, kip eklerini biliyorsunuz. beş tane haber kipi, dört tane de dilek şart kipi vardı. Yani dokuz tane kip ekimiz var arkadaşlar. Bunları daha önce göstermiştik. Çocuklar taş atmasın. Atmak sözcüğüne bakıyoruz. Olumsuzluk eki almış üzerine bu fiilimiz emir kipinde çekimlenmiştir arkadaşlar. En sondaki ekimiz şahıs ekidir. Gemiler geçmesin üzerinden. Çekimli fiilimiz geçmesin. Geçmek sözcüğü üzerine bir olumsuzluk eki almış. Daha sonra emir kipi onlar geçmesin, yani üçüncü çoğul şahıs şeklinde çekimlenmiştir diyebiliriz. Bu da yine emir kipiyle çekimlenmiştir. Hiç kıpırdamasın balıklar. Kıpırdamasın sözcüğü burada çekimli fiilimizdir arkadaşlar. Kıpırdamak fiilimizdir. Daha sonra olumsuzluk eki almış ve olumsuzluk ekinden sonra emir kipini almış. O kıpırdamasın şeklinde şahıs eki alarak emir kipinde burada da yine fiilimiz çekimlenmiştir diyorum. Rüzgar da esmeyi verse, burada çekimli fiilimiz esmek sözcüğü. Esme sözcüğü i vermek şeklinde birleşik fiil oluşturmuş, üzerine şart kipi almış ve üçüncü tekil şahısta çekimlenmiş. Evet, burada fiilimiz şart kipiyle çekimlenmiştir diyoruz. Diğerlerinden farklı. Gör denizin güzelliğini. Burada da çekimli fiilimiz görmek fiili. Gör fiili üzerine emir kipi almış. Sen gör ikinci tekil şahısta çekimlendiği için üzerine herhangi bir şahıs eki almamış. Yani fiilimiz burada da yine emir kipinde çekimlenmiştir. Doğru cevabımız nerede verilmiş arkadaşlar? Esmeyi ver birleşik fiili üzerine şart kipi şahıs eki alarak çekimlenmiştir. Diğerlerinden farklı olan budur. Doğru cevabımız D şıkkında verilmiş. Soru beş. Bu parçada tekrarlananlar dahil kaç çekimli fiil kullanılmıştır diyor. Çekimli fiili artık öğrendik arkadaşlar. Fiilin üzerine kip eki ve şahıs eki almasına çekimli fiil diyorduk. Ben denemelerimi sözcüklerle yazıyorum. Yazıyorum sözcüğü çekimli bir fiildir. Şimdiki zaman kipiyle basit zamanda çekimlenmiş dediğim vakit olaylarla da yazıyorum demişimdir. Yazmak sözcüğü yine çekimli bir fiildir. Üzerinde şimdiki zaman ve birinci tekil şahısta çekimlenmiştir. Demişimdir sözcüğü de yine çekimli bir fiildir. Duyulan geçmiş zaman birinci tekil şahısta çekimlenmiştir. Şu var ki kimi zaman elimdeki olaylar düşüncemi yeterince açıklamaya el vermez. El vermek sözcüğü de yine arkadaşlar çekimli bir fiildir. Olumsuzluk eki üzerine almış, daha sonra geniş zamanın olumsuzluğuyla çekimlenmiştir.
O zaman her işi bırakır, yeni bir olay aramaya koyulurum. Bırakmak sözcüğü üzerine geniş zaman üçüncü tekil şahıs alarak çekimlenmiştir. Yeni bir olay aramaya koyulurum. Koyulmak sözcüğü yine üzerine geniş zaman almış, daha sonra birinci tekil şahısta çekimlenmiştir. Öyleyse bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane çekimli fiil var burada. Bu sorumuzun cevabı da yine D şıkkında verilmiş. Soru altı. Aşağıdaki dizelerin hangisinde hem haber kipine hem de dilek kipleriyle çekimlenmiş fiiller bir arada kullanılmıştır diyor. Haber kipleri beş tane, dilek kipleri dört taneydi arkadaşlar. Bunlarla ilgili bilgiler daha önce vermiştik. A şıkkı şimdi bomboş sebilden selviler bir şey sorar. Sorar sözcüğü çekimli bir fiildir. Hatırlatır uzayan dem çekişleri rüzgar. Hatırlatır yine çekimli fiildir. Şimdi bunların nasıl çekildiğine bakalım. Sormak sözcüğü geniş zaman kipiyle çekimlenmiş üçüncü tekil şahısta. Bu bir arkadaşlar haber kipidir değil mi? Hatırlatmak sözcüğüne bakalım. Ir geniş zaman ekini almış üçüncü tekil şahısta çekimlendiği için bu dizelerimizde iki tane haber kipi kullanılmıştır. B şıkkı bu gece gözlerinde senin can buldu deniz ve karıştın denize ela gözlerinle sen. Burada çekimli fiilimiz birincisinde, birinci dizemizde buldu, ikincisinde ise karıştın sözcükleridir. Bulmak fiili üzerine görülen geçmiş zaman eki almış ve üçüncü tekil şahısta çekimlenmiştir. Görülen geçmiş zaman kipi bir haber kipidir arkadaşlar. Ve karıştın denize ela gözlerinle derken karışmak sözcüğü üzerine görülen geçmiş zaman ekini almış, ikinci tekil şahısta çekimlenmiş. Bu da yine bir haber kipidir görülen geçmiş zaman. C şıkkında yeşil çamlar süzer mehtabı kuytulara. Burada çekimli fiilimiz süzer, ellerini usulca bırak yeşil sulara diyor. Süzmek sözcüğüne bakıyorum. Üzerine geniş zaman ekini almış, üçüncü tekil şahısta çekimlenmiş. Geniş zaman eki bir haber kipiydi değil mi? Bırakmak sözcüğüne bakalım. Bırak fiil kökü üzerine emir kipi almış, emir kipinin eki yoktur. Sonra ikinci tekil şahısta çekimlenmiş. Bu da dilek kipine giriyor. Yani emir kipi dilek kiplerinin içerisinde anılıyor değerli arkadaşlar. D şıkkında mesut olmak için inanmak saadete, inanmak ah bir çocuk saffetiyle inanmak. Burada çekimli bir fiil yoktur. E şıkkında çözülen bir demetten indiler birer birer, bir sebile döküldü bembeyaz güvercinler diyor. İndiler sözcüğü ve döküldü sözcükleri yine çekimli fiildir. İnmek sözcüğü üzerine görülen geçmiş zaman almış, daha sonra çokluk eki almış. Bu da yine haber kipiyle çekimlenmiş.
Dökülmek sözcüğü de yine üzerine görülen geçmiş zaman ekini almış ve üçüncü tekil şahısta çekimlenmiştir. Bu da yine haber kipiyle çekimlenmiştir. Hem haber kipinin hem de dilek kipinin kullanıldığı dizeler C şıkkında verilmiş. Birinci sözcüğümüz geniş zaman kipinde, ikinci sözcüğümüz ise emir kipinde çekimlenmiştir. Doğru cevabımız C şıkkında verildi. Soru yedi. Aşağıdaki dizelerin hangisinde istek ve emir kipleriyle çekimlenmiş fiiller bir arada verilmiştir? Biz bu dizelerde istek kipini arayacağız ve emir kipini arayacağız. Bunların her ikisi de arkadaşlar dilek şart kiplerine örnek. A şıkkında gündüzden, gürültüden ve kainattan uzak, akşamı seyredeyim, bakışlarında bırak. Seyretmek sözcüğüne bakıyoruz. Çekimli fiilimiz bu. Seyretmek birleşik bir fiil değil mi? Ve ardından seyretmek birleşik fiili e ekini almış. Daha sonra bir kaynaştırma ekiyle beraber, yardımcı ünsüzle beraber şahıs ekini almış. Buradaki e eki istek kipine örnektir arkadaşlar. İstek kipi E A şeklinde çekimlenir biliyorsunuz. Evet, öyleyse bir dilek kipiyle bir şart kipiyle çekimlenmiş. Seyretmek sözcüğü burada dilek kipiyle çekimlenmiştir diyebiliriz. Bırakmak sözcüğü ise emir kipiyle ve ikinci tekil şahısta çekimlenmiştir. Bu da yine dilek kiplerinden sayılıyor arkadaşlar. İstek kipinin ve emir kipinin kullanıldığı şıkkımız A şıkkında verilmiştir. Diğerlerine hızlıca göz atalım. B. Ayırma gözlerini gözlerimden bu akşam. Ayırma olumsuzluk ekiyle birlikte emir kipinde çekimlenmiştir. Böyle saatlerce bak, böyle asırlarca bak. Bakmak sözcükleri de yine emir kipinde çekimlenmiştir arkadaşlar. Demek ki iki tane emir kipiyle çekimlenmiş. C şıkkı bırak yorgun başları bu taşlarda uyusun. Bırakmak sözcüğü emir kipinde, uyusun sözcüğü emir kipinde çekimlenmiş. Tutuşmuş ruhlara bir damla gözyaşı sun. Sunmak sözcüğü de yine emir kipinde ikinci tekil şahısta çekimlenmiş. D şıkkı titreyen dallarını açıp göklere kadar hıçkıracak ney gibi sülün boylu kavaklar. Burada çekimli fiilimiz hıçkırmak sözcüğüdür. O da üzerine gelecek zaman eki almış arkadaşlar. Gelecek zaman kipiyle yani haber kipiyle çekimlenmiştir. E şıkkına bakıyorum. Sen de yaz benim gibi, sen de hisset ki bir an. Yazmak ve hissetmek, hissetmek birleşik fiildir. İkisi de emir kipiyle çekimlenmiştir. Bu gece hatıralar içimizde bir cihan. Burada ise çekimli bir fiil yoktur. Hem istek kipinin hem de emir kipinin kullanıldığı şık A şıkkında verildi. Doğru cevabımız A şıkkı değerli gençler.
Soru sekiz. Aşağıdaki dizelerin hangisinde çekimli fiil kullanılmamıştır diyor. A şıkkı, bu yumuşak aydınlık dalların tepesinde bitmeden aşk türküsü kumruların sesinde. Burada herhangi bir çekimli fiil yoktur. B şıkkı, her şey yerli yerinde bir dolap uzaklarda, azapta bir ruh gibi gıcırdıyor durmadan. Çekimli fiilimiz gıcırdıyor. Gıcırdamak sözcüğü şimdiki zamanda çekimlenmiş arkadaşlar. Basit zamanlı bir fiil. C şıkkı, bir şeyler hatırlıyor belki maceramızdan, kuru gül yaprakları uçuşuyor rüzgarda. Burada ise birinci dizemizde yor şimdiki zamanda çekimlenmiş bir fiilimiz. İkinci dizemizde yine şimdiki zamanda çekimlenmiş bir sözcüğümüz var. D şıkkı, biliyorum gölgede senin uyuduğunu. Biliyorum sözcüğü yine şimdiki zaman birinci tekil şahısta çekimlenmiş. Bir deniz mağarası kadar kuytu ve serin. E şıkkında eşya fışkırmış gibi tılsımlı bir uykudan sarmaşıklar ve böcek sesleri sarmış evi, sarmış ve fışkırmış sözcükleri duyulan geçmiş zaman şeklinde çekimlenmiştir diyoruz. Evet, çekimli fiilin kullanılmadığı şıkkımız A şıkkıdır. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiş. Soru dokuz. Bu parçada kaç tane birleşik zamanlı fiil kullanılmıştır? Birleşik zamanlı fiilin formülünü vermiştik. Yola çıkalı neredeyse yedi saat oluyordu. Oluyordu sözcüğüne bakalım. Olmak sözcüğü ıyor şimdiki zaman ekini almış ve görülen geçmiş zaman ekini almış. Üçüncü tekil şahısta çekimlenmiştir. Şimdiki zamanın hikayesi diyoruz buna arkadaşlar. Bu bir birleşik zamanlı fiildir diyelim. Otoyoldan ayrıldıktan sonra gittikçe daralan yollardan geçerek bir yüz mil kadar daha araba sürmüştüm. Sürmüştüm sözcüğüne bakıyorum. Sürmek sözcüğü duyulan geçmiş zaman ekini almış, daha sonra görülen geçmiş zaman ekini almış ve bir şahıs eki almış. Buna ne diyoruz? Duyulan geçmiş zamanın hikayesi. Yine burada da iki tane zaman, iki tane kip eki olduğu için bu da yine birleşik zamanlı bir fiildir diyoruz. Artık hedefime yaklaşıyor olmalıydım. Yaklaşmak sözcüğü çekimli bir fiildir. Fakat üzerinde sadece şimdiki zaman eki olduğu için bu basit zamanlı bir fiildir. Olmalıydım sözcüğüne bakalım. Olmak sözcüğü malı meli gereklilik kipini almış. Daha sonra görülen geçmiş zaman eki birinci tekil şahısta çekimlenmiş. Gereklilik kipinin hikayesi diyorduk. İki tane kip eki olduğu için birleşik zamanlı bir fiildir diyebiliriz. Çok geçmeden ileride solda yoldan biraz içeride küçük terminal binasının ışıkları belirdi. Basit zamanlı bir sözcük kullanılmış arkadaşlar. Belirmek sözcüğü görülen geçmiş zaman ekini üçüncü tekil şahısta almış basit zamanlı bir fiil. Birleşik zamanın kullanıldığı fiiller oluyordu bir, sürmüştüm iki, olmalıydım üç. Bu parçamızda üç tane birleşik zamanlı fiil kullanılmıştır. Doğru cevabımız B şıkkında verilmiştir.
Soru on. Aşağıdaki dizelerin hangisinde birleşik zamanlı fiil kullanılmamıştır diyor. A şıkkı sormadın bana ailemi, soyumu. Sormak sözcüğüne bakıyorum ilk önce. Olumsuzluk eki almış. Daha sonra görülen geçmiş zaman ekini almış ve ikinci tekil şahısta çekimlenmiştir. Bu sözcüğümüz basit zamanlı bir fiildir arkadaşlar. B şıkkı bir şaka yapacaktım ben nazlı yare. Yapacaktım sözcüğüne bakıyoruz. Yapmak fiil kökümüz. Acak gelecek zaman kipini almış. Daha sonra görülen geçmiş zaman kipini almış ve birinci tekil şahısta çekimlenmiştir. Bu fiilin üzerinde bir, iki tane kip ekimiz vardır. Gelecek zamanın hikayesi diyoruz buna. Öyleyse bu fiilimiz birleşik zamanlı bir fiildir. C şıkkı beni hep yan bakışta süzerdin. Süzerdin çekimli fiilimiz. Süzmek fiili üzerine geniş zaman eki almış. Daha sonra bir ek fiilimiz vardı. Bu düşmüş. Görülen geçmiş zaman ikinci tekil şahısta çekimlenmiştir. Geniş zamanın hikayesi diyoruz buna. İki tane kip eki var burada arkadaşlar. Onun için buna da ne diyoruz? Birleşik zaman diyoruz. D şıkkı bülbül gibi aşık olmalıydı her güle. Olmalıydı çekimli fiilimiz. Olmak sözcüğü malı meli gereklilik kipini almış. Daha sonra ek eylem, sonra görülen geçmiş zaman üçüncü tekil şahısta çekimlenmiş. Bunu nasıl adlandırıyorduk? Gereklilik kipinin hikayesi diyorduk buna. Bu fiilimiz de yine birleşik zamanlı bir fiildir. E şıkkı asla kabahat sahibini terk etmezmiş. Etmezmiş sözcüğü yine çekimli bir fiil. Etmek sözcüğü üzerine olumsuzluk eki almış. Geniş zaman ekini almış. Daha sonra ek fiilimiz vardı. Bu ek fiilimiz düştü. Miş duyulan geçmiş zaman üçüncü tekil şahısta çekimlendi. Geniş zamanın rivayeti diyorduk buna, değil mi? İki tane kipekimiz var. Geniş zaman olumsuzluk çekiminde kipekimiz Z şeklinde karşımıza çıkıyor. Buna geniş zaman kipi diyelim. Geniş zamanın rivayeti şeklinde adlandırıyoruz bu birleşik zamanı. Burada iki tane kipekimiz var. Öyleyse son şıkkımızda yine birleşik zamanlı bir fiildir. B, C, D, E şıkları birleşik zamanlı fiildir. Fakat A şıkkında sormadın sözcüğü basit zamanlı bir fiildir. Doğru cevabımız A şıkkında verilmiştir. Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, bir testin daha sonuna geldik. Yeni bir testte, yeni bir çalışmada buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.